Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Regal TV'de otomatik kapanma ayarı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle Regal televizyonumuz kumandası üzerinde yön tuşlarının sol üst köşede yer alan tuz tuşuna basmanız gerekiyor. Sol üst köşede televizyon kumandasında tools butonu yer alıyor, buna basın. Ekranın sağ tarafından araçlar menüsü açılacaktır. Açılan ekranda kapanış ayarı menüsünü bulalım. Daha önce herhangi bir ayar değişikliği gerçekleştirmediyseniz karşı tarafında kapalı yazacaktır. Kumanda üzerinde yer alan yön tuşunu kullanarak ilgili başlığa girip ok tuşuna bastığınızda buradan açık hale getirebilir ve buradan otomatik kapanmayı ayarlayabilirsiniz. Örnek veriyorum, televizyona 30 saniye yani 30 dakika boyunca işlem yapılmadığında otomatik kapansın ya da şu saatte kapansın gibi ayar yapabilir. Ya da kumandanızın menü tuşuna basıp menü tuşundan direkt olarak ayarlar seçeneğinden otomatik kapanma uyku zamanlayıcısı ayarını bulup yine buradan bu ayarı kolaylıkla gerçekleştirebilir, yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.